Yani Muslera ile oynamak bambaşka bir duygu. İlk önce onu söyleyeyim. Tabii ki de arkamızda oynaması yani inanılmaz bir duygu. Çünkü sürekli motive eden, hata yaptığında kapatan, sürekli pozitif konuşan tam bir kaptan, tam bir lider, öyle söyleyeyim. Yani çok üzülüyoruz bırakacak diye. Ben dediğin gibi abi iyi bir ikili olduğumuzu düşünüyorum. Birbirimizin eksiğini çok iyi kapatıyoruz. Onun eksiklerini ben kapatıyorum, benim eksiklerimi o kapatıyor. İkimizin eksiği olduğu zaman Nando kapatıyor. Yani öyle söyleyeyim. <laughs> Evet. Yani ikimiz de golcü stoperiz.
Yani öyle bir rekabet rekabet var mı?
Aslında o konuda da aramızda rekabet var. Ama işte ben sakatlandım, o son maçı atarsa beni geçecek.
Yani böyle bir iddia var mı aranızda?
<laughs> Ya öyle bir iddia yok da illaki o da düşünüyordur yani hani kim daha fazla gol atacak diye. Ya biz zaten daha önce Eren buraya gelmeden önce milli takımda da beraber oynamıştık. Ben hani diyordum yani Eren çok iyi bir sol bek. Yani tam oynamak isteyeceğim bek profili. Ki oldu, Galatasaray'a geldi. Yani dışarıda da çok iyi anlaşıyoruz zaten. Çok güzel bir karakter. Saha içinde de birbirimizi iyi anladığımız için güzel performans sergiliyoruz. Ee, Lemina yani müthiş bir karakter, müthiş bir futbolcu. Çok seviyorum kendisini. Geldikten sonra dediğin gibi bizde de e, çok rahatlama oldu. Çünkü bütün dönen topları topluyor Lemina ile Lucas Torreira ikisi. Yani bizi çok rahatlatıyorlar ikisi, öyle söyleyeyim. Okan Hoca e, çok iyi bir insan, çok iyi bir hoca. Futbolcu psikolojisinden yani eskiden üst seviye oynadığı için kendisi futbolcu psikolojisinden çok iyi anlıyor. Ne zaman rahat bırakıp ne zaman sıkacağı zamanları çok iyi biliyor. Bu da bize pozitif olarak yansıyor tabii ki. Ee, İnşallah ilk, ilk başta dediğim gibi ilk buraya geldiğimde hedefim kaptanlıktı. Şimdi şimdiki hedefim inşallah futbol kariyerimin sonuna kadar burada oynayıp kaptanlık yapabilmek. Yani bu, bu da benim hayallerim içinde olan bir şey. İnşallah e, hedefimize ulaşırız. Eylül'de başlıyoruz. İnşallah grubu lider tamamlayarak e, Dünya Kupası'na katılmaya hak kazanırız. Çünkü biz çok kaliteli bir takımız. Çok yetenekli futbolcular var aramızda ki bence katılacağımızı düşünüyorum ve orada da başarı elde edeceğimizi düşünüyorum. E, konuşuyoruz tabii ki. Yani Eylül'de ben dedim hani Eylül'de karşılaşacağız. Orada görüşürüz falan filan diye. E, sürekli konuşuyoruz ama onlar da gerçekten çok iyi takım. Ama biz de çok iyi bir kadroya sahibiz. Ve ilk maç Konya'da olacak mesela. Milli takım için orası çok iyi oluyor. İnşallah orada ben güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ya kırgınlığım illaki var. Ben yani bunları hak ettiğimi düşünmüyorum. Yani bir gol sevinci için aileme küfür edilmesi gerçekten hiç hoş olmadı. Ama yani dediğim gibi hani orada birkaç kişinin başlatıp da gerisinin katıldığı bir şey. Yani ben Konya'yı seviyorum abi. Gerçekten seviyorum. Hatta futboldan sonra da hani orada da yaşamayı düşünüyorum.
Yani kırgınlığım var açıkçası, öyle söyleyeyim. Evet, yani müthiş bir aile ortamı var zaten demiştim. Yani benim de öyle. Ben aile e, konusuna çok önem veren bir insanım. Sürekli çocuklarımla vakit geçirmeye çalışıyorum vakit bulduğum zaman. E, yani güzel zamanlar, bunları değerlendirmek lazım. Florya'nın havası başkaydı tabii ki. Florya suyu da diye bir şey var biliyorsunuz. Ama burası da çok güzel bence. Ee, inşallah burada da nice başarılar yaşarız. Yaşayacağız gibi de gözüküyor inşallah.